take 6. sınıf orta 1'e giderim. Ha, bu, bunu izlemedim. Selanik nerededir? Ankara. Yok. Nerede? Selanik senin için ne önemi var? E Atatürk orada da. Atatürk olmasaydı şu an Türkiye var olmayacaktı. Yani o, o yüzden biz de olmayacaktık. Selanik nerededir? Ankara. Nerede? Yunanistan'da. Yok öyle Yok, <laughs> Yok ya yani, sana ee Atatürk'ün ne işi var Yunanistan'da? Ha, e, ne işi var lan? Yok öyle sen de daha geçen gittim oraya. <laughs> daha geçen gittim. Anıt Kabir oradaysa sen Anıl da oradadır. <laughs> Kaça gidiyorsun? Ee, yedi. Mars mı daha yakın Hindistan mı? Mars. Mars. Baktı Mars an. mı daha yakın Hindistan? Bunu biliyorum. Mars bence daha yakın. Neden? Evet. <laughs> Orası daha uzak olduğu için. Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir? Osmanlı Devleti'nin mi? Fatih <laughs> Sultan Mehmet. Kanuni Sultan Süleyman. Başka mı? Mustafa Karnı. Kemal Atatürk mü? Mustafa Kemal Atatürk ama. E <laughs> Osman Bey efendim. Osman Bey, o kim? Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir? Valla Osmanlı Devleti... Yavuz Sultan Selim ta geliyor Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Selim Kurucusu Herkesi sayıyor Aynı olarak da Değil de bir Osmanlı Bir sistem olarak gelmişler şimdi Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir? Hürrem Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Fatih Sultan Fatih Fatih Mehmet Sultan Tayyip mi? De Recep Tayyip Erdoğan olabilir. <laughs> Bize evlilik programı sunan 3 isim söyler misiniz? Zuhal Topal, Seda Sayan, Esra Erol. Bize bildiğiniz 3 dünya klasik kitabı söyler misiniz? Söyleyemem. <laughs> söyleyemem. Don't yani söyleyemem. Topal, Esra Erol, Seda Sayan. 3 dünya klasik kitabı söyler misiniz? Anne bir 1, anne karanlığı 2, anne 3. 4 4 8 ediyor diyor? 8 de değil ya. Bak ben 8 diyorum. 8 8 9 mu? 9 gibi geldi bana ya Önce parantez içi yapılır 4 2 çarpı 4 8 8 bölü 8 bir 8 bölü 2 4 4 8 mi eder? Artı 2 10 olması lazım bu bir, durumda 8'i 2'ye bölersen 4 eder doğru mu? 2 ile 2'nin toplamı 4 44 yapar Toplamı yani <laughs> <laughs> Tarihle aranız nasıl? İyi Çok iyi evet, evet. Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır? Eee... Adolf Hitler. Eee... <laughs> ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığı bilgisi var bende. Fatih Sultan... <laughs> ben de tam bilmiyorum ama Hitler'in elinden aldığı bilgisi var bende. Onda var yani. Kimse karışamaz buna. Amına koyar adamın. Adam da var abi. Kime ne? <laughs> Mehmet 1453 yılında İstanbul'u kimin elinden almıştır? 1453'te yapmadık ya. Kaçta? kaçta yaptı? <laughs> Gezdiğinizde buraya. Kimin elinden almıştır? 1453 yılında kimin elinden almıştır? 1453 yılında almadı ki kimsenin elinden bir şey. İstanbul'u fethetti. Tamam. Kimin elinden, kimin elinden aldı? Kimsenin elinden almadı. Fethetti diyor. Ya bu heyecan ya. Heyecan bu heyecan heyecan. Roma'nın elinden aldı. 1453'te almadı mı? Tamam ben hayır 1453'te almadı. Ne? Onu demeye çalışıyorum. Bilmiyorum ama. orucu ilk hangi şehir açar? Ankara. Neden? Büyük şey olduğu için. Cumhurbaşkanı başbakanımız olduğu için. En son Adana açar. Harap. Ramazan'da ilk orucu hangi şehrimiz açar? Adana. Neden? <laughs> <laughs> 01 En son hangi şehir açar? <laughs> Düzce. Hayır. Neden? 81 plaka. Doğru bilgi bu arada. Plakalara... Of. 6 kere 9. 90. 6 kere 9. Bilmiyorum. Ben yabancı dil okuyorum. 6 kere 9'u nasıl sorarsın İngilizce'de? Sormuyorum. Sormuyorum. <laughs> 6 tane 10 desek 70 9 çıkarsa 61 mi yapar? Üniversite 1. sınıf. Bak o çok akıllıcadır biliyor musun? 6 kere 9 hesaplarken 6 kere 10'dan bulmak çok akıllıca. Biraz zaman kaybettiriyor ama. 6 kere 9. 36. Bilmiyorum abi ya. 81. 6 kere 9'u 48 etti. Herkes bilir kardeş. <laughs> o kesilmiş ya. Çin setti nerededir? Çin setti burada. Nerede? Burada işte. Belan. Belandan gider o tarafa doğru. Diyorsun. He. Geçtiniz mi çakandan? Ee, geçtim he, Belen'den geçtim. İyi miydi? Güzel he, güzel. Manzarası falan güzel. Görkemli evet. Çin Setti nerede olabilir efendim? Efendim? Çin Setti nerededir? Çin Sesi mi? Çin Setti. Bilmiyorum işte, ilk defa duyuyoruz ya. Çin <laughs> Setti var ya efendim, Çin Setti. Bilmiyoruz Çin Setti nerededir? Çin Setti. Mısır'da. <laughs> Mısır'da. Yaklaştık. Haa, Mısır'da. Evet. Ya arkadaşlar. Yüksek ihtimal şöyle oluyor, bunu geçen gün de konuştuk. Dayı iniyor meydana, tamam mı, pata küte soruyor. Belki 200 kişiye soruyor, 500 kişiye soruyor. Ondan sonra aralarından ayıklıyor. Şimdi biz de eğleniyoruz işte. Çin Seddi, Mısır'ın piramitlerin olduğu yeredir. <laughs> Emin miyiz? <laughs> Eminim. Ama bunu bilin artık arkadaşlar. Çin Seddi nerededir? Hiç yani. Cevap verir <laughs> <laughs> Hayır ben Japonya mı? Danimarka, Ukrayna, Çinsiyette. Say baba. Cezayir mi? <laughs> Çeçe, çiçi, <çiçe>. beş. <laughs> ya bunu biliyorum. <laughs> beş, maço. Çeçe, çeçe, çiçi, çoço, maço. Çiço, çiço. Çiço. Can asa. Gino. Yok Gino. Kısacak başı. <laughs> Abi sakin ol ya. Şu an bizim bulunduğumuz yere Mars mı daha yakın, Macaristan mı daha yakın? Mars. Mars. Neden? Abi ya bu soru niye böyle? E, ee, hani akşamleyin dama çıktığımda yukarıya baktığımda Mars daha yakın geliyor ama Mars'ı görebiliyorum da ama Macaristan'ı göremiyorum yani. <laughs> Helal lan. Helal amına koyayım. Bence tertemiz zeka oğlum. Vallahi diyorum oğlum bak gözünle görebildiğim bir şey her zaman daha yakındır arkadaşlar. Bunu tartışmayalım lütfen. Mars'a iki saate gidebilirim. Uçakla. <laughs> Macaristan'a. ...Macaristan'a daha uzun sürer bence. Kıble neresidir? Kıble. Doğu. O taraf. Konya'da. Konya'da. Kuyumcu olabilir mi? Efendim? Kuyumcu. Yok. Kuyumcu mu? Bilim adamı olur mu? Zannetmiyorum. Değişik bir tip. Bu bilim adamı ama. Öyle mi? Einstein. Bu. Ne üzerine? Şu fotoğraftaki kimdir? Aziz Nesin. Bu fotoğraftaki kimdir? Vallahi bunu kurtuluşta olabilir bu adam yani. Kurtuluş caddesi <laughs> olabilir mi? Yani. Bu abi Nacer'dan yukarıda olabilir. Kayıp mı olmuş bu adam? Bulun inşallah. Evet canım Necat Uygur. Tiyatrocuydu. Çok sempatik. Komik bitti. Biz onu çok tiyatrodan izlemiştik. Güldürürdü bizi. <laughs> Kurtuluşta bir abimiz var. Ya nasıl yapıyor onu ya? Mekan cennet olsun. <laughs> Efendim Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Gölü. <laughs> <laughs> Neydi sanırım ya? Abi. Yani gölüdür herhalde. Değil <laughs> mi? Değil. En son biz coğrafyada ne işledik? <gülüyor> <gülüyor> Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Gölü. Hayır değil. <laughs> Efendim Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Okyanus. Abi gitmedim de bilmiyorum daha. Ok okumuştum da tayo yok. Tahmini. Ne olabilir? Van Gölü. <laughs> Bilemiyorum. Efendim Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Canavarı. Gölü. Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü değil ki. Ne ki? Sadece bir gölü. Ben sadece gölü Van Gölü. Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Canavarıdır. Emin misin? Eminim. Van kedisi mi? <laughs> Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Tuz Gölü. <laughs> İstiklal Görüşürüz. Marşı abi. Tamam biliyoruz eyvallah ülkücüyüz. Gel Lan onu ben nasıl yapacağız? İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun? Tamam abi. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen az O benim yıldızımdır parlayacak. Allah be <gülüyor> be. <gülüyor> bu kadar biliyoruz abi. <laughs> ee, şu an yurt Tipik bir <laughs> Türk örneği diye izleteyim mi? ...dışındayım. Tam bir Twitch chat'i değil miydi? Ya. okuyor muyuz? Evet okuyorum. Ünivers Vay bu çocuk ne ya? Kalabilir <laughs> onun <laughs> ee, Şu an yurt dışındayım. Ya. okuyor muyuz? Evet okuyorum. Üniversite okuyorum. 2 olarak Fransa. Aa, tamam. Efendim İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musunuz? Tabii. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dur ya. Utanırım şimdi. Ben her gün okurdum bunu. Korkma sönmez bu şafaklarda üzerine alsanacak. Ee... Bu tip durumlarda şey yapmak lazım. Ritmiyle söyleyeceksin. Korkma sönmez bu şafak. Öyle öyle aslında bulur. Ya diyorum ya bu kitlenme yani. Başka bir şey değil. Vallahi utandım. Yok okuyamadım. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzene al sancak. Sönmeden yurdumun tüten en son ocak. <gülüyor> <gülüyor> i̇stiklal Marşı'nın ilk kıtasını okur musun? Tabii ki memnuniyetle. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim ancak. Çatma kurban olayım şehrini ey nazlı ilal. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. Efendim İstiklal Marşı'nın <laughs> ilk kıtasını okur musun? Korkma sö sönmez bu şafaklarda yüzen az sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten Ya sen söyle yaban Tamam sen söyle <laughs> <laughs> Adamın ne kafasını karıştırıyorsun ya yandan yandan <laughs> Tamam ezbereyim ben merak ettim tamam <laughs> Efendim? İslam Marşı'nın ilk kıtasını yani okur musun? Söyle, söyle. Korkma sölmez <laughs> bu şafa Sönmeden yurdumun üstünde <laughs> <laughs> <Ben gülüyor> Gözlerin Milletimin <laughs> Yıldızı Yolunca... parlayacak o oyun. benim. <laughs> soldaki çok gaz ya. Soldaki var ya. İlkokula döndü ha. Hani böyle ilk önde dururduk ya böyle kafa yukarıda. O benim milletimdir, o benim milletimdir ancak. Bir şey Kurban olayım. Çehreni en azlı hilal. Sönmeden yurdumuz. <laughs> Eyvallah sor. Ya abi min, milletle dalga geçmeyin ya. Geri zekalı değil bu millet. Ta, ta, tamam mı? Hep Eyvallah. geri zekaları ya yayınlıyorsun. Aa, Yok yani. ya İstiklal Marşı'nın <laughs> ilk falan bile Ay. Oğlum beynime ka kan gitmedi. Ah. Adam içerlemiş, içerlemiş. Yemeyebilir adam ya, anladın mı? <laughs> ya izleyin diyorum ben hep böyle geri zekalı. Ha, halk hep geri zekalıymış. Şey, Mısır piramitlerini bizden ça, çalmışlar falan. Öyle bir şey var ya. Yani. Sayemizde insanlar <laughs> etmeni falan. E, e, evet o konuda haklısın abi. Ha. Hadi Allah'a emanet. <laughs> ne dedin haklısın dedin. <laughs> böyle geri zekalı. Ha, halk hep geri zekalıymış. Şey, Mısır piramitlerini bizden çal, çalmışlar falan. Öyle bir şey var ya. Yani. Sayemizde insanlar <laughs> etmeni falan. E, e, evet o konuda haklısın abi. Ha. Hadi Allah'a emanet. Yani aslında bir noktada kötü bir eleştiri yapmamış. Yani insanlarımızın sadece geri zekallıklarını sunarak bütün toplum o kadar geri zekalıymış gibi düşündürtmek algısı bu. Ama bu geri zekalıktan çok e eğlenme yani. Ben e eğlenmek için izliyorum şu an.